Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da arama ipuçlarına ilişkin oldukça yararlı bilgiler paylaşacağız. Dilerseniz gelin hemen uygulamaya geçelim. Gördüğünüz gibi örnek bir metnim var ve arama ipuçlarını görmek için dilerseniz hemen gelin Edit, Find Change diyerek bu ipuçlarına bakalım. Öncelikle bu ipuçlarını grep sekmesinde yapıyoruz. Grep sekmesine tıkladıktan sonra burada bana neyi aramak istediğimi soruyor. Burada bildiğiniz gibi standart bir arama ve bulma işlemini yapabilirsiniz. Yani örneğin text yazısını yazarak bunu bul diyebilirsiniz. Ancak aynı anda birden fazla kelime aramak isterseniz ne yapacaksınız? İşte bunun için güzel bir ipucumuz var. Diyelim ki siz aynı metinde hem text'i hem printer'ı hem de five aramak istiyorsunuz diyelim. Bunun için öncelikle text sözcüğümü yazıyorum. Hangi sözcüğü aramak istiyorsam ilk olarak onu yazıyorum. Hemen akabinde Mac bilgisayar kullanıyorsanız klavyeden Alt tire sekmesine tıklıyorum. Eğer Windows kullanıyorsanız bu Alt G R tire sekmesi olacak. Gördüğünüz gibi dik bir çizgi yaptım. Hemen ardından hangi sözcüğü aramak istiyorsam onu yazıyorum. Örneğin printer. Tekrar Alt tire sekmesine tıklayarak dik çizgi yapıyorum ve five diyorum. Gördüğünüz gibi her bir sözcüğümü dik çizgiyle beraber aralarında boşluk bırakmadan yazdım. Şimdi yazı alanımı seçip bakın buradan Find Next diyerek önce text sözcüğünü, daha sonra tekrar text sözcüğünü eğer metinde varsa bakın daha sonra printer, daha sonra five sözcüklerini bulduk. Burada söylemek gereken bir şey var. Burada arama yapacağınız sözcükler büyük harf, küçük harfe duyarlıdır. Dolayısıyla örneğin hemen bundan sonra lorem ipsum bulsun diyorsanız L'yi büyük yazarsanız onu bulacaktır. Bir başka uygulamaya geçersek diyelim hem büyük hem küçük harf aramak istiyorsunuz. Yani örneğin hem küçük harfle başlayan typesetting sözcüğünü hem de büyük harfle başlayan typesetting sözcüğünü bulmak istiyorsunuz. Bunun için aynı matematik işlemi yapar gibi yapıyoruz. Öncelikle aç parantez, küçük t, daha sonra dik çizgi, büyük T, kapa parantez ve sözcüğümün geri kalan kısımlarını yapıyorum. Gördüğünüz gibi hem büyük hem küçük T ile başlayan typesetting sözcüğünü bulacaktır. Şimdi tıkladığımda bakın önce küçüğü buldu, daha sonra büyüğü buldu. Gördüğünüz gibi Büyük harf, küçük harfli sözcükleri aramak istersek bunu yapabiliriz. Hemen akabinde diyelim ki bunları bulduktan sonra başka sözcükler aramak istiyoruz. Aynı mantığı devam ettirebiliriz. Yani dik çizgi, örneğin lorem bulsun. Dik çizgi, Aldus sözcüğünü bulsun. Dik çizgi, software sözcüğünü bulsun. Bakın burada tekrar devam ederseniz lorem, software ve Aldus şeklinde sözcükleri bulacaktır. Gördüğünüz gibi InDesign'da birden fazla sözcüğü büyük harf küçük harf duyarlılıklarıyla bulmak ve dilerseniz değiştirmek işte bu kadar kolay. Bir ipucundan bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve ipucunu beğenmeyi unutmayın.